Türkiye NAVTEX ilan etti. Yunanistan Genelkurmay Başkanı acil ülkesine döndü. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin yapacağı sondaj faaliyetleri kapsamında Türkiye'nin Meis Adası'nın güneyi ve doğusunda NAVTEX ilan etmesi Yunanistan'da korkuya neden oldu. Güney Kıbrıs'ta bulunan Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros acil olarak ülkesine geri döndü. Deniz Kuvvetleri Seyir, Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Meis ve Rodos arasında kalan bölge için yirmi bir Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında geçerli olmak üzere NAVTEX mesajı yayınladı. Seyir duyurusunda bu bölgede Oruç Reis, Ataman ve Cengiz Han gemilerinin sismik araştırma yapacağı ilan edildi. Güney Kıbrıs'ta resmi ziyaretler yapan Floros, Rum Milli Muhafız Ordusu Komutanı Korgeneral Demokritos Gervakis ile görüştü. Görüşmede Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki çatışmaları ele alındı. Floros, Türkiye'nin Meis Adası bölgesi ile ilgili NAVTEX ilan etmesinin ardından ziyaretini yarıda keserek Atina'ya döndü. Floros, Rum Kilisesi Başpiskoposu Hrisostomos ile de bir araya geldi. Rum medyası Rum Başkanlık Ofisi Dışişleri Bakanlığı'nın da konuyu yakından takip ettiğini yazdı. Yunan basını Türkiye'nin Rodos ve Meis adalarının güneyini bağlayan NAVTEX mesajının ardından Yunanistan Silahlı Kuvvetleri'nin alarm durumuna geçtiği iddiasında bulundu. Başbakan Mitsotakis Navtex'i işaret ederek Türkiye'nin tahriklerine karşı tek çarenin yaptırım olduğunu ileri sürdü. Peki NAVTEX nedir? NAVTEX denizcilere meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında bilgi veren haberleşme cihaz sistemidir. Ülkelerin deniz kuvvetleri yapacağı eğitim ve tatbikatların bilgisini önceden duyurarak bu sahalara girilmemesi konusunda uyarılarda bulunuyor. Libya'da Sirte operasyonunun an meselesi olduğu belirtilirken bölgeyle ilgili çarpıcı açıklamalar geldi. Türkiye, Libya'da harekete geçmek için karşı taraftan gelecek hamleye göre hareket edecek. Azerbaycan-Ermenistan geriliminin arka planında Libya var. Ermenistan'ın üzerindeki etkili ülkeler Rusya ve Fransa'dır. Bunlar Libya'da karşımıza çıkıyor. Bunları yan yana koyduğumuzda Azerbaycan ve Ermenistan gerilimi ortaya çıkıyor. Ortada bir mücadele var. Özellikle Hulusi Akar'ın söylediği sözler arka planı olan ifadeler ve dikkate alınması gereken açıklamalardır. Türkiye'nin F on altı ve Atak helikopterlerinin bölgeye inmesi an meselesi. Türkiye'nin Vatiyye üssü ile ilgili önemli çalışmaları var.
Buradan geri adım atmak söz konusu değildir. Türkiye sağlam adımlarla ilerliyor. Burada karşı tarafın attığı adımlar önemli. Yaşananlara göre Türkiye F on altılarını Vatiye'ye indirecek. Libya'ya atak helikopterlerini konuşlandıracak. Bölgedeki gelişmelere göre hareket edeceğiz bundan sonra. Öte yandan geçtiğimiz hafta Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin Kahire'de Hafter yanlısı kabile liderleriyle yaptığı toplantı ve bu toplantıda bu kabile liderlerinin Mısır ordusunu Libya'ya davet ettiğine dair haberler Sisi'nin Libya'ya yönelik olası askeri müdahale için meşruiyet arayışının bir tezahürü olarak yorumlandı. Çünkü Haziran ayı sonlarında Sirte ve Cufra kırmızı çizgimizdir diyerek Libya'ya yönelik askeri müdahale tehdidinde bulunan Sisi, bu söylemiyle ulusal ve uluslararası aktörleri Libya'ya müdahale konusunda yeterince ikna edememişti. Kahire'de Mısır ordusunun Libya'ya davet edilmesi gündemiyle organize edildiği anlaşılan bu toplantının zamanlaması da oldukça manidar. Mısır'ın Nil üzerindeki haklarını kısıtlayan Rönesans Barajı konusunda bir anlaşmaya varılamaması ve Mısır ekonomisinin yeni tip koronavirüs sürecindeki kayıplarının dayanılmaz bir boyuta ulaşmasıyla aynı döneme denk gelen bu toplantı Sisi yönetiminin içeride meşruiyet krizini derinleştirecek, gelişmeleri bir süreliğine de olsa erteleyebilir. Özellikle Etiyopya kanadından yapılan taraflar arasında bir anlaşma olmazsa Temmuz-Ağustos aylarından itibaren barajda su tutulmaya başlanacağına yönelik açıklamalar Sisi yönetimini içeride epey zor durumda bırakıyor. Dolayısıyla Sisi'nin son dönemde Libya'ya yönelik cesur açıklamaları iç kamuoyunda ülkenin hayati çıkarlarına yönelik ciddi tehditleri engelleyemeyen başarısız lider imajından kurtulma girişimleri gibi duruyor. Orta Doğu'nun demografik, entelektüel, askeri ve kültürel merkezi konumunda olan ve jeopolitik olarak da çok önemli bir pozisyonda bulunan Mısır, tüm bu avantajlarının yanı sıra çok mühim yapısal sorunları da bünyesinde barındırıyor. yüz milyonu aşan nüfusuyla bölgenin en kalabalık ülkesi olan Mısır'ın bu nüfusa ekonomik refah sağlayacak iktisadi kaynaklardan önemli ölçüde mahrum olması bu yapısal sorunların en önemlisi. Bu yüzden ekonomi Mısır'da hem iç siyasetin hem de dış siyasetin en önemli gündem maddesidir. Mısır dış politikasını belirleyen en temel unsur bu iktisadi sorunlar ve ülkenin devasa ihtiyaçlarıdır. Peki Sisi neden barajı bırakıp Libya'da kırmızı çizgiler çiziyor? Ülke ekonomisinin can damarı mesabesindeki Nil Nehri'nin Mısır'ın hakimiyetinden çıkması en önemli ulusal çıkar ve dış politika gündemi olması gerekirken Mısır Cumhurbaşkanı Sisi herkes hayrete düşürecek bir cesaretle Libya'nın Mısır sınırına yüzlerce kilometre uzakta olan Sirte ve Cufra şehirlerini Mısır'ın kırmızı çizgisi olarak ilan ediyor. Son dönemde Mısır'ın Libya'daki darbeci Hafter yönetimine yönelik askeri yardımları ve Hafter yanlısı kabilelerin Mısır ordusunu Libya'nın Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru ulusal mutabakat hükümetine karşı savaşmak için Libya'ya davet etmesi Sisi'nin askeri seçenek konusunda ciddi olduğunun işaretleri.
yirmi Temmuz Pazartesi günü Mısır parlamentosunun Libya'ya yönelik askeri müdahaleye onay veren kararı da Sisi yönetiminin Libya'ya askeri müdahalesi konusunda istekli olduğunu gösteren başka bir gelişme. Burada akla ilk gelen soru, Sisi'nin neden ülkenin en önemli ulusal güvenlik meselesi olması gereken Mısır'ın Nil üzerindeki haklarını kısıtlama girişimlerini bırakıp da Libya kriziyle bu kadar yakından ilgilendiğidir. Bu sorunun çok basit bir cevabı bulunuyor. Arap Baharı sürecinde yaşanan istikrarsızlıkların ülkede ortaya çıkardığı ekonomik fatura ilaveten Covid on dokuz sürecinde derinleşen ekonomik kriz, Mısır'da rasyonel bir dış politika ve ulusal güvenlik tanımlamasını imkansızlaştırıyor. Bu durumda ülkeyi yöneten kadro, ülkenin uzun vadeli ve hayati çıkarlarına yönelik tehditler yerine acil olanlara odaklanarak günü kurtarma peşine düşüyor. İşte bu yüzden Sisi yönetimi ağırlaşan ekonomik krizin yönetilmez hale getirdiği ülkede derinleşen meşruiyet krizini aşmak ve muhtemel siyasi istikrarsızlıkları ötelemek için Körfez ekseninden Birleşmiş Arap Emirlikleri, Suudi ekseni gelecek ekonomik imkanları uğruna Mısır dış politikasını bu eksenin kontrolünde bırakıyor. Özellikle son dönemde Fransa'nın da Libya'da Hafter'in zayıflayan askeri kapasitesini tahkim etmek ve sahada büyük kayıplar yaşamasını engellemek için Mısır'ı bir opsiyon olarak görmesi Sisi yönetimini bu yönde cesaretlendiren diğer bir unsur oldu. Ancak son günlerde Sisi yönetimi Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi ekseni ve Fransa'nın da teşvikiyle Libya'ya yönelik askeri müdahalede kararlılık mesajları vermeye devam etse de ülkenin askeri endüstriyel kapasitesinin böyle bir müdahalenin altından kalkamayacağını tahmin etmek çok zor değil. Bu gerçeğin farkında olan Sisi bir taraftan Libya'da olanlara sessiz kalmayacağı söylemiyle askeri seçeneğin masada olduğunu belirse de diğer yandan ateşkes ve barış anlaşmasına vurgu yapıyor. Orta Doğu siyasetini yakından takip edenler bilirler ki Mısır'ınki dahil Arap orduları rejimlerin içeriden gelen bir basınçla yıkılmasını önlemek üzere tasarlanmış ordulardır. Bu yüzden söz konusu askeri yapıların herhangi bir sınır ötesi operasyon yapabilme ve dışarıdan gelebilecek bir tehdidi caydırabilme kabiliyetleri epey sınırlıdır. Örneğin Mısır ordusu bölgedeki en büyük askeri kapasiteye sahip olmasına rağmen son yüz yılda girdiği çok sayıda çatışmada herhangi bir başarı elde edememiştir. Benzer şekilde uzun yıllar savunmaya çok büyük bütçeler ayırarak ordusunu son derece modern silah sistemleriyle donatan Suudi Arabistan'da beş yılı aşkın süredir devam eden Yemen Savaşı'nda herhangi bir askeri başarı elde edemedi. Son dönemde bölgede yaşananlar yönetici kadroların geçmişte yaşanan bu başarısızlıklardan ders çıkaramadığını gösteriyor. Özellikle Libya konusunda cesur açıklamalar yapan Mısır'ın yönetici kadrosunun bin dokuz yüz altmış iki yılındaki Yemen İç Savaşı sırasında yaşananlardan yeterince ders çıkarmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
O dönemde de tıpkı bugünkü gibi bazı Yemenli kabileler Mısır Cumhurbaşkanı Nasır'ı Yemen'e yönelik askeri müdahale için davet etmişlerdi. Fakat uzun süren yıpratıcı bir savaşta Mısır hiçbir başarı kazanamadığı gibi zayıflayan askeri kapasitesi yüzünden bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki Arap-İsrail Savaşı'nda kısa sürede tüm Sina Yarımadası'nı kaybetmiş. İsrail'le küçük düşürücü bir anlaşma imzalamaya mecbur kalmıştı. Bugün Mısır ordusunu Libya çöllerinde askeri müdahaleye zorlayanların da zihinlerinin derinliklerinde benzer bir senaryonun olduğunu söyleyebiliriz. Darbeci Sisi'ye Libya'dan çok net mesaj. Sınırlarımızın içindeki yabancı bir gücü düşman güç sayarız. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa, Mısır Meclisi'nin darbeyle iktidara gelen Sisi'ye Libya'ya müdahale yetkisi vermesini savaş ilanı olarak nitelendirdi. Başağa, sınırlarımızın içindeki yabancı bir gücü düşman güç sayarız ifadelerini kullandı. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa Twitter hesabından yaptığı açıklamada Mısır Meclisi'nin silahlı kuvvetlerini batı sınırının dışına göndermek için dün verdiği onay Libya'ya savaş ilanıdır ve Arap Birliği Birleşmiş Milletler Anlaşmalarının ihlalidir. Başağa, sınırlarımızın içindeki yabancı bir gücü düşman güç sayarız. Milletimizin egemenliğini, güvenliğimizi ve hürriyetimizi savunmaktan tereddüt etmeyeceğimizi ilan ediyoruz ifadelerini kullandı. Mısır Meclisi dün Sisi'ye ülkenin ulusal güvenliğini sağlamak için gerekli tüm önlemleri alma yetkisi verilmesi yönündeki tasarıyı onaylamıştı.